Bugün sizlerle beraber sizinle buluşuyorum. Evet, garip bir giriş oldu ama çok heyecanlıyım. Sizinle buluşacağım. Onun için bir duş almam gerekiyor. Ee, eşyalarımı falan yapacağım. Şimdi aşağı inelim. Aşağı ineceğiz zaten. Yeni aldığım kıyafet var orada. Şimdi aşağı inelim. Gelin bakalım aşağı inelim. Şimdi geldim duşa. Ee, oraları çekemedim. Çünkü orada parti şeyleri falan vardı, o yüzden. O zaman şimdi ne yapıyoruz? Duşa giriyoruz. Ben giyindim şimdi. Bunu da bıraktım ve duşa giriyorum. Bunu alacağım. Oldu. Arkadaşlar şimdi çıktım. Hem şöyle gözlüğümü de takayım. Bunu da alayım. Tamam. Şimdi giyinebilirim. Şimdi giyiniyorum. Gördüğünüz gibi giyindim. Ee, şimdi ne yapacağız? Şimdi bir düşünmem <laughs> lazım, bir dakika. Hatırladım. Şimdi gidip sizler, daha doğrusu arkadaşımı çağıracağım. Ee, arkadaşım da şu an beni bir tane e, şey var. A V M, A V M'nin orada bekliyor. Çünkü sizin için böyle cupcake falanlar alacağım. Bu arada arkadaşlar bu cumartesi günü benim doğum günüm var. on sekiz Haziran'da. Onunla ilgili de bir video çekmeyi düşünüyorum. Şimdi hadi gidelim. Biliyorum burası çok dağınık gözüküyor ama burasını sizin için yaptım. Yani şu şekilde burada konfetiler, burada da çiçekler sizin için. Şimdi benim çantam neredeydi? Bir dakika. Evet arkadaşlar, buldum çantamı. Şimdi bu çantanın içine eşyalarımı koyacağım. Bir tane bunu koyalım. Bir tane bu. Bu kadar yeter. Arkadaşlar bazılarımız sormuş. Demiş ki işte sen ne zamandan beri gözlük takmaya başladın? Arkadaşlar e, ben normalde gözlüklü değilim ama yani e, şu şekilde diyeyim. Biraz da böyle şeyim. Neden onun ismi ya? Neyse boş verin, hadi gidelim. Arkadaşlar yapay gözlük aldım. O yüzden. Neyse çıkabiliriz artık. Bu parti şeylerini de göstermiş oldum ama neyse hadi gidelim.
Selam kanka. Selam Rose. Gel hadi gidelim. Tamam, geldim. Şimdi buradan bir şey almayacağız çünkü tatlı şeyleri alacağız. Yani mantığımızı kullanırsak. Bismillah, orada ne var? Bismillah. Kanka testere. Bizi kesmezler değil mi? Kanka biz tavuk ya da dana mıyız? Neden bizi kessinler? Mantıklı. Tamam hadi gidelim. Tamam. Şimdi buradan sizin için. Lalisa abla, ben seni çok seviyorum. Merhaba. Ben seni çok seviyorum. Hayranıyım. Takipçinim de. Teşekkürler. Bir fotoğraf çekinebilir miyiz? Tabii çekilelim. Teşekkürler Lalisa abla. Görüşürüz. Bay bay. Merhaba Roz abla. Merhaba Roz abla. Merhaba çocuklar. Vallahi o kadar çok tanıyorum ki artık. Evet, bine oldun sonuçta. <laughs> Evet. Neyse bir, bir tane poşet alsana. Tamam, bekle. Bir tane poşet alabilir miyim? Tabii alabilirsiniz. Geldim. Ne alacaksın? Şuradaki paketlerin hepsini alalım. Peki. Ee, buradaki şekerleri de alalım. Başka bir şey. İçecek alalım. Bunların hepsi yetecek mi ya? O zaman ikişer tane al kanka. Mantık akıyor kanka senden. Teşekkürler her zaman. Tamam. Ee, şimdi koydum. Ben parasını ödeyeyim. Merhaba, biz şunlardan ikişer tane e, bunların hepsini ve şekerlerin hepsini aldık. Hmm, bir hesaplayayım ben. dört yüz on lira. Tamam. Şöyle vereyim. Teşekkürler. Görüşmek üzere. Gel. Geldim. Dolandırılıyor muyuz oğlum biz? Ne bileyim. Neyse hadi gidelim. Gel buraya. Şimdi Şimdi bir yere daha gideceğiz. Oradan da alacağız. Orada görüşürüz.
Şimdi buradan da bir şeyler alacağız. Gel Rose. Arkadaşlar bu arada Toca Life Rose kanal daha açmadan açacak. Buraya biri, biri ilgilenebilir mi? Tamam buyurun. Ee, ben burada poşet var mı? Yok ama bir kap var. Tap kap alayım ben. Şöyle şekilde var burada. Peki. Ee, iki tane şu turtaları alalım. Peki efendim. Ama sığmıyor işte içine. Şu an şunları alalım o zaman sığarsa. Efendim sığmıyor. E o zaman siz neden bunları alıyorsunuz ya? Yani poşet yoksa neden satıyorsunuz? Şey efendim yani normal. Ya bana efendim efendim deme ya. Almıyoruz buradan. Ya tamam kanka ya abartma. Ya hayır ama böyle bir şey olamaz. Tam hiçbir şey almıyoruz. Parasını da ödemiyoruz gel. Ya efendim ama yani lütfen kötülemeyin Toca Life Lalisa'nı. Bir de beni tanıyorsun, bir de benim sinirimi bilmemezlikten geliyorsun ya. Takipçilerimle buluşacağım, benim ağzımı bozduruyor. Tamam kanka sakin. Sakin. Arkadaşlar ben eşyaları şeye bıraktım. Arabayı bıraktım. Şimdi buradan bütün ihtiyaçlarımızı alacağız. İlk başta buradan donut alacağız. Ama buna şöyle koyacağız. O kapla koyulmuyor çünkü. Şimdi buradan gene içecek alacağız. Çünkü çok fazla kişi gelecek. Sen bir tane daha poşet alsana Rose. Peki. Bir tane daha poşet alabilir miyim? Tabii buyurun. Ben şuradaki şekerleri alıyorum. Peki bana da bir tane poşet yollasaydın. Bir tane de alacağım ben. Peki. Al. Göklerde kartal gibiydim. Şimdi şarkı markı bırak, saat iki olmuş. Ee, saat altıda şey. Neyse tamam hadi. Hadi. Ben şunları alayım. Tamam. Aa burada pasta var. Pasta alalım. Pasta yeriz. Yemin et. Neyse buradan böyle içecekleri alalım.
Tamam. Ne dızladın gene sen? Ya sadece birazcık donattan ısırdım ya. Salak, onu takipçilerin yiyecek. Ay. Ama dayanamadım. Neyse. Tamam arkadaşlar, şimdi bunlar hazır. Ödeme faslına gelelim. Burası yüz lira. Burası iki yüz lira. Burası üç yüz elli lira. Tamam arkadaşlar, biz ödeyip gelelim. Ödeyelim, evde buluşalım. Şimdi arkadaşlar saat beş oldu. Biz şimdi aşağı ineceğiz. Aşağı inelim. Gel Rose. Neyse aşağı inelim biz. Oha. Bu sesler ne ya? Kapıya dayanmışlar resmen. Lalisa abla sesini duyabiliyoruz. Evet. Aç şu kapıyı artık. Bismillahirrahmanirrahim. Ay ne yapacağız? Ya. Abla sesini duyabiliyoruz. Abla kapıyı aç. Abla kapıyı aç hadi. Bismillah. Saat daha altı olmadı. Bize ne geldik ama biz. Evet. Hayır. Şimdi açamam. Ya abla hadi aç ya. Nazlanma. Evet abla hadi aç. Peki açıyorum. Ama herkes teker teker giyecek. Peki. İlk ben varım. Tamam peki. İlk benim. Tamam gel bakalım canım. Al bakalım konfetini. Bir tane çiçek al. Geç bakalım. Teşekkürler abla. Gel bakalım. Merhaba abla. Merhaba. Evet gelin bakalım. Merhaba abla. Merhaba canım. Merhaba abla. Merhaba canım. Teşekkürler. Alanlar yukarı çıksın. Asansör çıkmazsa, çökmezse. Tamam hadi gelin bakalım.
Aa, sen şu marketteki kızsın. Evet. Al bakalım canım. Ne kadar şanslı. Şey aldı. Markette görmüş. Canım bir kere bir günde sen görürsün. İnşallah abla, inşallah, inşallah de. İnşallah, inşallah. Al bakalım bunu. Merhaba çocuklar. Merhaba Toca Life Rose abla. Gel bakalım. Al. Ya ben pembeyi alsam. Tamam, al bakalım. Teşekkürler abla. Al bakalım canım, sen çok pembeyi seviyorsun ya. Evet, nereden bildin? Ben bilirim. Ama çiçeğimiz çok az kaldı ve konfetilerimiz bitti. Tamam, ben biraz daha konfeti getiririm. Oh tamam, merkeze verdik. O zaman biz de yukarı çıkalım. Evet. Hadi gidelim. Tam ben önden gidiyorum. O zaman parti başlasın. Yay! Woohoo! Dın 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 dın. Tırın tın tın dın tın tın tı tırı tırı tırı. Tı tırı tırı tı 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 tırı tı tırı tı. Arkadaşlar bir konuşma yapmak istiyorum şimdi. Hep yanımda olan, hep beraber olduğumuz, hiç bir şekilde video atmasam da hala takipten çıkmayan takipçilerim, hep beni ta- takip eden takipçilerim, ee, her zaman yanımda olan kişiler için çok teşekkür ediyorum. bin yetmiş abone olduk. Biraz geç kaldım ama ne yapalım artık. iki bini inşallah görürüz. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber ne yapıyoruz biliyor musunuz? bin olmamızı kutluyoruz. Ben normalde bugün için çiçekleri şöyle bir özellik için verdim. Siz çiçekleri e, atacaksınız gün bittiğinde ama havuza atacaksınız. Yani kirlenmesin, doğa yazık. O kadar çiçekleri bu yüzden verdim. Şimdi isteyen fotoğraf çekinebilir benden. İsteyen de imza falan almak istiyorsa alabilir. Ben burada bekliyorum. Abla ben seni çok seviyorum. Bir tane fotoğraf çekinebilir miyiz? Tabii gel bakalım çekilelim. Şöyle mikrofonu bırakayım.
Teşekkürler abla. Abla ben de, abla. Abla ben de, abla ben de, abla ben de. Abla ben de. Abla benimle de çekil. Abla benimle de çekil. Abla benimle de çekilir misin? Abla benimle de çekil. Abla benimle de çekil. Benimle de çekil abla. Tamam. Oldu, hepinize çekildim sanırım. Şimdi gün sonuna geliyoruz. Ve gün sonuna geldiğimiz için de sizinle bir şarkı açmak istiyorum. Hoparlörü geçirebilir misiniz? Tamamen geçireyim. Koydum buraya. Tamam, teşekkürler. Baloncukları açalım. Yay! Yay! Evet arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi parti şimdilik bitti. Doğum günümde de bir parti vereceğim zaten. Şimdi herkes üç dediğimde çiçekleri atacak. Şöyle yere düşen çiçeği alayım ben. Ben de atarım. üç, iki, bir. Başka yok mu çiçeği olan? Biz varız. Eğlendiniz mi peki? Eğlendiniz mi? Evet. Ne kadar? Çok. Peki o zaman. Sizi de çok seviyorum. Görüşmek üzere.